Evet arkadaşlar, günün ikinci videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna başlıyoruz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bu benim hesabım. Yaklaşık olarak bir buçuk yıldır girmiyordum. Girdiğimde büyük şeyler yaşandı ama video kaydını almadım. Birkaç karakter geldi. Sanırım şu gelmişti. Evet, şu geldi. Birkaç tanesini de yükseltmişti, bilmiyorum, bakmadım. Hemen şuraya bir girelim. Şöyle Brawl Pass'ın ödüllerine bakalım. Tamam. Yeni etkinlik diyor. Etkinlikleri açalım. Savaş toplarımızı açtık. otuzda yetmiş beş. Görevlerimize bakalım. Ee, altı bin hasar, altmış bin mi? altı bin, altmış bin hasar ver. Tek hesaplaşmada. on beş düşman yok et. Koltuk. Bunlar ne ya? Oku, hepsini yapmamız lazım. Bizim en son ulaşmak için kaç puana ihtiyacımız var? Bakalım bir daha yirmi gün var sezon sonuna. Eğer Brawl Pass tamam, her beş yüz jeton için bekle bir ödül kazanırsın. Her beş yüz jetonda bilmiyorum. Bilmiyoruz, bakacağız artık. Etkinleştire bassam parayla. Ya da yüz yetmiş elmas. Elmasımız olursa alırız. Elmasımız olursa ismi de değiştiririm. Bilmiyorum niye böyle. Hatırlamıyorum ismi böyle miydi yoksa başka bir hesabıma girdik. Hiçbir şekilde hatırlamıyorum. İlk maçımızı atalım. yüzde yetmiş sekiz ve bu açılacak şimdi. Oo, hangi karakterle girmişiz? Şunu bir alalım. Hemen şöyle bir vuralım. O. Şunu da al. Al. Yenildik. Çünkü karakterimiz kötü ve alışkın değilim. Devam diyelim. En azından şu görevleri bitirmiş olduk biraz da olsa. Karakteri değiştirelim. Hangisiyle oynayabiliriz? Hatırlamıyorum ki hangisiyle oynadığımızı. Şu yeni gelenle oynayalım bir bakalım bu ne diyor. bin lira vermem sana. Bir yeni gelen karakterle oynayalım bakalım.
Wing nasıl bir isim ya? Ulan ne zaman koyduğumu da hatırlamıyorum. Dur şunu bir kıralım. Şöyle, şöyle, şöyle ve bir. Hemen şunu alalım. Kilini biz alalım. Alamadık. Geç kaldı. Şurada bir kişi var. yedi bin iki yüz canı var benim. Şöyle, şöyle, şöyle. Hemen ultiyi kullanacağım. Şöyle internet gitti. Nerede? İnternet gittiğinden dolayı mı acaba? O nereye uçmuş? Nerede bu adam ya? Nereye uçmuş? Şaka gibi ya. Heh. Şöyle ultisini vur. Oha, ortada kaldım. Ortada kaldım. İki saat vuruyorum ölmedi ya. Nasıl bir karakterdir. Hadi bakalım. Dükkanda ücretsiz ödüller varmış. Hemen bakalım. Ücretsiz altın. on beş tane. Allah razı olsun. Sadaka dağıtıyorlar. İçerik üreticisi kodu. Hepsi parayla. Elmasla parayla. Ne var öyle bakmadığımız, hatırlamadım. Şunlar ne? Mücevher kostümü set. Yani bunlar kutu yerine geçmişti, tamam. Hatırladım. Kutuları kardırmışlardı, onları getirmişlerdi diye hatırlıyorum. Bir bakalım bu maçta win alabilecek miyiz? Hemen o bizim karakterden bir tane daha var. Niye biz hep burada doğuyoruz ya? Oraya kadar gitmedi. İlk kilimizi aldık. Hemen şunu alıyoruz. Ultiyi şu arkam, arkamdakine kullanacağım. Şunun ayarlarıyla oynamam gerekiyor. Şunlar hep hareket ettiği için oynayamıyorum. Şöyle şöyle ultiyi de kullan hatta. O nereden çıktı? Hemen şöyle saldır saldır. Aldım mı aldım. Kıl payı aldım. Şurada biraz canımızı yenileyelim. Şu internet sıkıntısı niye video, videolarda oluyor ya? Şöyle. Şunu alalım. Teke tek kaldık. Son iki kişi. İlk winimiz mi geliyor yoksa videoda? Şurada ben biraz enerji depolayacağım. Alan da geliyor. Bir bakalım. Şu an Allah çubuk hareket etmese. Aha burada. Hemen hemen eşitiz. O aynı karakter bir de.
Aldım aldım. Evet, ilk kilimiz. İlk winimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Artı on kupa. Bakalım. Devam. Şu bitti bitecek. Bu bitti. Bu nasıl bitmiyor ya? Bu yüz altmış bin, bu altmış bin. Ha bak, bu ikisi bitiyor. dört yüz puan geliyor. Şunu asla yapmayayım çünkü daha önce vermiştim. Şöyle açıyoruz. Açıyoruz ve ne geliyor? Jeton katlayıcı geldi. Hevesimizi kursağımızda bıraktılar yine. Yeni bir ele başlıyoruz. Şu görevleri bitirip videoyu bitireceğim. Clash Royale videosunda bahsettiğim gibi videolar maksimum on beş yirmi dakika olacak. Eskisi gibi yarım saatlik videolar olmayacak. Yeni oyunlara başladık. Yanında yeni bir yeni oyunlara devam edeceğiz. Evet, bunun kili de bana geldi o. Beleş kill. Hemen şöyle. Yine devam edeceğimiz oyunlar olacak ama çoğunluğu yeni oyunlardan oluşacak. Ulti bir türlü gelmedi ya. Nerede bu? Heh, burada. O bravo. Hayır hayır hayır, yanlış elimi kullandım. Hayır. Evet, şunları alıyoruz. Şöyle. Şöyle şunları indiriyoruz. Ulti ve bitti. Son üç. İnternet yine gitti.
بدي اعلقها في البالون.
Hemen şöyle. İki savaş kaldı. Hesaplaşma. Evet, yine bir win mi geliyor? Artı on mu geliyor yoksa? Ha, burada. O Koli. Colt mu Koli mi? Uf, bitti. Canım da azalmış ha. Yine kazandık. Evet. Bunlar da bitti. Videomuzun uzunluğuna bakıyoruz. Daha var, tamam, sıkıntı değil. Kesilecek bir şey de yok yani, hemen hemen. Ben tekrar oynamam bastım ya. Hayırlısı bakalım. Şöyle şunları bir indir indir indir. Onu indirdik. Şunu da indir indir. O, o şeyi aldı. Hayır hayır. Canı arttı. Onu da aldık. Tamam, sıkıntı değil. Ulti nerede? Ultiyi kullanacak adam var mı? Burada var. Şöyle bir kullanalım. Önümüzü açalım. üç bin iki yüz canı kaldı. Adamın canı bitti. Beni hala görmedi. O. Şöyle şuradan hemen aldık onu da. Son dört.
Ultiyi saklayalım. Önümüze birisi çıkarsa diye şunu alalım hemen. Şöyle buraya birisi geldi. Ultisini de kullandı adam. Ultisi de yok. Şuradan şöyle. Şöyle. Heh, bitti. Son üç. sekiz tane şu yeşil şeyden var artık, neyse. El Primo. Lan niye kaçıyor benden? Salak mı bu? Nasıl oyun oynuyorlar ya? Gelip savaşsanıza. Ben seni halletmez miyim şimdi? iki bin yedi yüz ve bitti. Hesaplaşma. Bu da mı kaçıyor acaba? iki saattir oynuyorum, gözükmüyor. on iki bin canımız var ya. beş bin canı var, hadi. Nasıl bir şey oynuyor ya? E ulti kullanmazsam sana. Kullanamadım, öldü. <laughs> Bayağı az enerjisi vardı. Hadi bakalım. beş savaş kazandı, beş yüz tane o. Çıkış yapalım bakalım. Şunları bir toplayalım. Bu ne? Oynadıkça güç bunlar. Anladım. on taş. altı yüz kırk T L altın. yetmiş tane Dynamike için. Artık neyse bilmiyorum valla. Artık bunu videoyu bitirdikten sonra biraz araştırırım. Bakalım son güncellemelere ne gelmiş ne gelmemiş. Hayır, gerek yok. otuz altı elmasım var da. İsmini değiştirmek için kullanacağım için. Nerede, buradan altmış taşa ihtiyacım var. Şu daha güzel. Yeni etkinlik varmış. Nerede, burada? beş on tane daha ve yetmiş sekiz. O beş yüz alsak bu etkinlik de bitiyor aslında. Videonun uzunluğu ne kadar? Aynen. Bir iki el daha atabilir miyiz? Atarız. Niye olmasın? Hem Clash Royale videosu da kısa olmuştu. sekiz dakika dokuz dakika olmuştu. Bunu da telafi ederiz. Yani biz süre başlamadan şurayı bir düzeltelim. Şunu da alalım. Boşuna vurduk bir tanesini. Dur bir enerjimizi fullleyelim. Şunu da alalım. Oyuna hızlı başladık. Oyun bayağı hızlı gidiyor. yedi savaşçı oldu bile. Buralarda birisi vardır. Dikkat etmemiz gerekiyor. Nerede bu? Bak buradan çıktı.
Ulti ulti ikisine. Evet, o yenildik. Birini öldürdük, diğeri geldi pustu. Tekrar oynayış kestirmeden. Evet. Bakalım. yüzde yüz. üç, iki, bir. Yine ortada doğduk. Hemen şu ikisini bir alalım. Şöyle. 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 Dördüncüsünü de aldım ya. Şu kontrolü düzeltmeyi hep unutuyorum ya. Şu karakter bayağı güçlüymüş ya. Aldık onu da. Alamamışız. Kır. Heh. Ultim olmasaydı öldüm. İkidir bu karakterle iki yüz altmış canla kurtarıyorum. Bu karaktere dikkat etmemiz gerekiyormuş. O. Al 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 al. Al ultiyi de al. Aldık onu da. Oha, kaç kişi var? Acaba o karakterin şeyi miydi bilmiyorum. Üç kişi bir an verilince korktum. Bir bakalım bir bakalım etrafa. Hesaplaşma vakti gidiyor. Nerede nerede? Hadi gel ortadayım hadi. Altta gördüm. Aha burada. Bu ne? Şurada şöyle. Vur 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 vur. Ultiyi de kullan. Öl. Ölmedi. Öldür. He, bu kilitliyor beni. Olabilir. Yine bir win daha. Bunlar biterken bu da bitebilir. Bin puana da yükselebilir. Bakarız. Hadi. Ve yine jeton. Bakalım ne geliyor. Hadi. Hemen şu eli de oynayıp bitirelim. İnşallah bu son saldırımız olur. Win'i de alıp videoyu bitiririz. Hadi bakalım. Evet bakalım. Bu sefer köşede doğduk. Garip. Ekran niye küçük ya? Evet bakalım bakalım bakalım. Hemen şu şeyleri de halledelim. Şurada birisi vardı. Oradan çıktı, biz arkasından pusalım. Hop hop. Hoppala hop.
Hop. Ulti kullanmadan aldık. Ultiyi buraya doğru. Şimdi hepsini yok ettik gibi. O kaç kişi var ya? Hemen şöyle, şöyle ne ara çıktı oraya? Ben buraya saklanayım. Şu ayarları yine unuttuk. Hadi bakalım. O kalsın şimdilik. üç savaşçı kaldı hadi. O. Böyle hallet şunu hadi. Hadi ulti. Hadi ultim benim. Ah yetişmedi oraya. Şöyle şuradan. Helal. Hesaplaşma kaldı. Şunu alalım mı? Almayalım. Bir dakika kalanı alalım. Şöyle. sekiz bin, dokuz bin, on bin yedi yüz oldu. Evet. Neredesin? Burada. Hem X hasarı verdim. Hem son hasarı da verdim. Son savaşımızda. Bitti. Ödüllerimizi alıp çıkıyoruz. Şuna da az kaldı. Evet bakalım. İki ödül daha açılmış. Bu ne? altı yüz altın iyi. altmış tane şu bilmediğim şeyden. Evet. Bugünlük videoların sonuna geldik. Bugünlük artık başka video gelmeyecek. İki videoydu. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Oynamamı istediğiniz oyunlara yorum kısmına yazabilirsiniz. Görüşürüz.